Merhaba herkese, iyi akşamlar. Konya günlük grafik. Konya düşen trendi parçalamaya çalışıyor artık. 4 Mayıs'ta bir videosunu yapmıştım. Zaten bu Mayıs ayları bayram falan da denk geliyor. 19 Mayıs işte falan filan derken çok kısalıyor. Çok da bir şey olmamış aslında üstünde. O videoda bir deneme vardı. Biraz alttan şey geldi. Tepki geldi. Şöyle göstereyim. 20 gün üstünde ilk kapanışı aldık. Şimdi tabii yine 4 Mayıs'taki videoda galiba kırılımda bir 50 gün denemesi ihtimali yüksek oluyor genelde böyle tablolarda. Onu söylemiştim. Ya oradan gevşemesinin bir önemi var mı? Ya majör anlamda yok yani. Gelir gider, çok bir önemi yok. Yani bir kuyruklu yıldız olarak da şöyle göstereyim. Hani şunu bir kitabi olarak bir formasyon, tek mumluk formasyonlara alıyorlar, koyuyorlar ama yanlış, doğru değil. Yani bu çok tepede olursa bir anlamı var bunun. Burada böyle çok yüksek bir akım yok ki şimdi. Evet, yükselen bir akım var baktığınız zaman ama hani böyle o diyecek bir kazanç getirecek bir akım yok. Yani isteyen ciddiye alabilir, onu bilemem ama benim için bir formasyon değil, onu söyleyeyim. Şimdi burada aşağıda tabii 840 civarına dikkat etmek lazım. Kapanış oradan alta gelmedikçe sorun yok. Konya'da gelebilir, düzeltebilir. Biraz aşağı yatay yapabilir. Bunları bilemeyiz yani, yarını bilemeyiz. Ama stratejik olarak 940 kırılmadıktan sonra çok ederi yok. Veya çok böyle acelesi olan varsa ara destek olarak onu da söyleyeyim. 900'ü alabilir. 900'ün altı da tabii 900 ve 840 olarak 830 olarak iki tane stratejik nokta aşağı yönlü belirlenebilir. Yukarıda 1038'in kırılması lazım. Yani o dokunduğu yer çok kıymetliydi. İyi bir denemeydi açıkçası. Hatta ben de gün içinde gördüm, takip de ettim. Olmadı yani, oradan bir gevşeme maalesef görüldü. Onun için yeni önümüzdeki seanslarda, yeni seanslarda 1038'in üstündeki kapanışlar önemli. Artık 50 gün ortalaması kırılmış oluyor. Zaten şu düşen trendi kırdı. Kırmızı çizgi de çekseniz ne yaparsanız yapın. Yani şurayı kırdığını görürsünüz. Bu da en azından olumlu. Şuradaki hareketin artık sona erdiğini, o momentumun bittiğini bize anlatan bir kırılım oldu. <clears throat> Hacim de çok iyiydi bu arada, onu söyleyeyim yani. Hacim de fena gitmiyor yani 2 gündür. Hacimli. Yukarı tamam, tepede kalamaması gönül ister kalsaydı keşke ama yine de olumlu. RSI yukarı, MACD yukarı. Tam işte vites arttıracaktı. O iyi olacaktı o kapanış. İkisinin de ağzı daha çok açılacaktı. Bir tek o eksik kaldı ama onlar da hala pozitif göstermeye devam ediyor. Burada şöyle de yapılabilir. Tabii ben hani gösteririm. İsteyen istediği gibi kafasında kurar. Onu bilemem. Ama şöyle bir kırmızı da çizebilirsiniz. Böyle bir trend çizgisini de baz alabilirsiniz ve ona göre de hareket edebilirsiniz. Bu da yanlış değildir neticede. Ama makas dar olur. Yani biraz aralık kısa. Öyle trendten çok ayrılamıyor henüz. Söylenebilecek başka bir şey yok. Umarım hafta sonuna 1038'i kırarak girer. Herkese iyi haftalar.